Arkadaşlar merhaba. Yeni bir 3 boyutlu çizim yapıyoruz. Şekilde gördüğümüz uygulama 6'yı çizeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu şekilde de yine şeklin büyük bir kısmını çıkaracağız. Yani şu kısmı çizmek istiyorum ben. Şöyle göstereyim isterseniz. İşte şu taralı olan şu yüzeyi çizeceğim. Şunun hepsini bir bütün olarak çizip daha sonra tabii şuralar dolu olarak çizeceğim arkadaşlar. Daha sonra çıkaracağım veya şurası için de geçerli. Evet, şurada x eksenini şu yönde ayarlıyorum. Ve y eksenini yine dikey doğrultuda ayarlıyorum arkadaşlar. Tabii düzgün, belki y'yi düzgün çizemedim ama dikey olarak ayarlayacağım. Şimdi bunun için arkadaşlar mouse'umu UCS'mi, koordinat sistemimi, evet dünya koordinat sistemindeyim. Evet, önce UCS'mi alıyorum. Bakın şurada üçüncüsü. Şunu şuraya, yani herhangi bir yere yapıştırdım. Şu an orto modu açtım. X'i şu yönde ve Y'yi dik olarak yapıyorum. Ve genellikle biz 3 şekilde ayarlıyorduk. Burada bir tanesi dünya koordinat sistemi ki varsayılan. Diğer ikisini de hep Y'yi dik yapıyorduk. Yani X'in yönü değişiyor. Ya X bu yönde oluyordu şekillerde ya da bu yönde. Şu an bu yönde. Şimdi arkadaşlar ben ana katmanımı şöyle aldım. Bakın şuranın hepsini bir bütün olarak çizeceğim. Yani sanki şurası tamamıyla varmış gibi öyle çizeceğim. Evet. Öncelikle şu yükseltiyi çizeyim. Köşede. Evet. 12 birimlik bir yükseklik çizdim. Sonra 28 birim yatay. Sonra 26 birim. Şu an burayı çiziyorum arkadaşlar. 26 birim. Sonra tekrar 28 birim. Tekrar yukarıya arkadaşlar 12 birim. Bakın şu an hepsi varmış gibi 46 birim çizeceğim. 46 birim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde ise bakın şu an hepsi 100 birim. 96, 46, 44, 90, şurasının 10 birim olduğu kesin. Şimdi burada herhangi bir açı olmadığı için şöyle çizmek gerekiyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Evet, buraya hemen sanalda bir x, y ekseni koyacağız arkadaşlar. Bakın buraya, bu noktayı, biz bu noktadayız. Şuraya gelmek için ne yapmak lazım? 10 birim. X'te 10 birim gelmek lazım. Y'de ise ama eksi y ekseni burası. Pozitif y ekseni burası. Yukarı taraf. Şurada ise 12 birim ama aşağıya eksi 12. Arkadaşlar açı olmadığı için polar kartezyen koordinat sistemiyle çiziyorum. 10 virgül eksi 12. <coughs> Pardon. 10 virgül eksi 12 olması lazım. 10 virgül eksi 12 olarak çiziyorum arkadaşlar. Evet, eksi 12 yazmayı unutmuşuz. Evet, şu an 44 birim yatayda çizeceğim. 44 birim. 26 birim aşağı doğru. Tekrar 44 birim. 44.
Arkadaşlar şimdi şuradayım. Bakın burayı da aynı şekilde bakalım. Şimdi buraya da yine bir x, y ekseni koyacağız arkadaşlar. Hemen şuraya. Biz şu an neredeyiz? Evet bakın şuraya bir x, y ekseni ve x ekseni arkadaşlar şurada. Artı x artı y. Artı x artı y. Şurası eksi x eksi y. Şimdi biz şu an buradayız. Şu noktaya gelmişiz ve burayı çizeceğiz. Değil mi? Mesafenin 10 birim olduğunu biliyorduk. Ama x'te eksi x olacak. Eksi 10 olacak. Eksi x'te. Y'de de eksi y olacak arkadaşlar. Eksi 12. Eksi 10 virgül eksi 12 yazacağım. Eksi 10 virgül eksi 12. Tam doğru yazdım. Evet bakın çıktı. Ve şurası arkadaşlar şu an 46 birim. Bakın tam karşıladı. Şimdi arkadaşlar ben bu parçayı çizdim. Şunu join ile birleştireceğim. Join. Ve bunu arkadaşlar extrude'la uzatacağım. Extrude'la. Press pull'la da çoğaltılabilir. Ne kadar çoğaltacağım? 24 birim. Bakın şu genişlik 24 birim o yüzden. Şimdi arkadaşlar dünya koordinat sistemine geçiyorum. Yani 3 tane koordinat sistemi var zaten. İkisini biz ayarlıyoruz. Bir tanesi varsayılan zaten. Bakın şurada bir dikdörtgen var. Şurada ise bir kare var. Onları çizip oraya yapıştıracağım. İşte karemiz ne kadarmış? Şurada 12,12. Bunu oraya taşıyıp çıkaracağım. Dikdörtgen ise bakın 20'ye 20'ye şurası 18, 24, 6 birim. 6 birim genişlik arkadaşlar. Çizelim. 20,6 birimlik bir dikdörtgen. Şimdi ben şu dikdörtgeni buraya taşıdım ve bu kareyi tabi poları da açabilirim rahat taşıyabilmek için. Bunu da arkadaşlar buraya taşıdım. Şimdi press pull'la bu kalıpları, yani iki boyutlu kalıpları buradan çekip çıkaracağım. Press pull hem yani extrude yerine kullanılır veya çıkarırken de kullanıyorduk en çok. Press pull. Bakın bu boşluğa tıkladım ve aşağı çekiyorum. Yukarı çekerseniz olmaz. Olmuyor yani. Deneyin görün. Bir yöne olur daha doğrusu, öyle diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu da aşağı doğru çekip çıkarmış oldum. Şimdi evet arkadaşlar. Burası çıktığına göre şunu yapabiliriz. Şunları silebiliriz veya taşısak da olur. Şimdi bu şekildeyken ölçüm yapalım arkadaşlar. Evet, ölçüm katmanına geçtim. Artık yani UCS'yi buraya göre ayarlayabilirim veya Face ile ayarlamak daha kolay. Face ile bakın bu yüzeye uygunsa bu yüzeye uygun. Hemen Annotate kısmından Dim Linear komutuyla da aynı komut zaten. Bakın şurası 46 birim. Dikkat ederseniz bakın bu komutun ismi Dim Linear. Bunu yazarak da dikkat edin. Bakın Dim Linear yazıyor. Aktif edebilirsiniz.
Evet. Şurası şu noktadan bu noktaya ama tabi biraz şey olacak. Yani orası havada kalacak. Pardon, özür dilerim. İsterseniz şu şeyi bir örtelim. Şu ortoyu da açabilirim. Özür dilerim. Şurası 40, 100 birim arkadaşlar. Yani orayı bir yerde tutturabilirim de veya bana kalmış. Şurayı ölçeyim. Şuradan buraya 24 birim arkadaşlar. Başka ne yapacağız? Şu yüzü tuttu. Eğer tutturamıyorsam şöyle bir şey deneyeceğim. İşte şuraya yaklaşık ne kadar, orta modda mıyım? Evet, işte 20 birim bir çizgi çizeyim. Evet. Yani tutturmak için bunu yapabilirim. Yani ölçüyorum ama tutturmakta sorun yaşıyorsam böyle bakın çizgiler kullanabilirim. Evet, şurayı ölçtüm. Şu kısmı ölçeyim. Dikkat ederseniz bakın bu yüz burada gözükmüyor. Bu bakış açısı yani şeyle alakalı. Bu bir izometrik çizim aslında. Yani bunu döndürürseniz böyle görürsünüz. Ama bizim SW izometrikte olmamız lazım. Onu söyleyelim tekrar. En sonda şey yapalım. Zaten çizdiğimizde sıkıntı yok. Evet, şimdi arkadaşlar Face'le tekrar oraya gelelim. Evet, şurayı da ölçelim. Arkadaşlar komut dim lady, dim linear. Bakın isterseniz döndürüp de ölçebilirsiniz. Şuradan şuraya 44 birim. Arkadaşlar burası 18 birim. Şöyle düzeltebilirim. Nasıl istiyorsanız yani sıkıntı yok. Arkadaşlar şu kısım 20 birim. İsterseniz şurayı da ölçelim. Yani şu köşeden bu köşeye böyle 6 birim arkadaşlar. Doğru. Tabii şunlar ters olduğu için bunları tekrar şöyle gösterebilirim hemen. Properties'ten şu yönünü arkadaşlar right to left yapabilirim yani şöyle veya şunu da match properties'le kopyalayıp şuna da taşıyabilirim. Evet. 18 6 aynı yönde olsun. Evet, şu yüzeyi hemen şey yapalım arkadaşlar. Face'le. Şurası arkadaşlar. Pardon. İsterseniz şöyle yapalım. Şimdi şu face'e şurayı taşıyalım. Evet. Evet. Dim linear. Dim linear arkadaşlar. Evet, şurası kaç birim? Pardon, şey olmamış aslında. Özür dilerim. Face'le şu yüzeye uygun hale gelelim. Veya orada bir sıkıntı var sanırım. Şöyle yapalım. Evet, şu aynı şey fark etmez. Komutu yazalım. Dim L, dim linear. Arkadaşlar buradan şuraya işte 50 birim.
Şurası 12 birim. Şu kısım 12 birim. İstersen buraya taşıyalım. Şu kısımları ölçeceğiz. Şurası da yine 12. Evet. Şu face ile şuraya uygun hale gelelim. Evet. Dimle. Evet, bunlar biraz sıkıntılı görünebilir ama değil. 28. Şu kısımlar var. Hemen face ile. Face. Face'in kısa yolunu bilmiyorum ama dimle. Şurası hemen. Yani o annotate menüsüne gitmeye gerek yok. Arkadaşlar şurayı da yapalım. Dimle komutu, dim linear. Yani annotate menüsüne gitmekle aynı şey. Pardon. Şurayı bir daha yapalım. Dimle. Tam şu köşe kısımları iyi yakalamak gerekiyor. Yoksa yanıltabilir. Evet. Face ile şuraya uygun hale gelelim. Evet arkadaşlar, ne var burada? Dim linear'lı arkadaşlar. Şurası 26 birim. İsterseniz şunu yani bir yere tutturmanız lazım. Ortada belki tutamayabilir. Enter diyelim. Arkadaşlar şurası 12 birim. Ben bunu buraya getirmek istiyorum. Enter diyorum. Şuradan şuraya 12 birim ve yine bunu bir yerde tutmak lazım. Evet, şu an çizimim tamam görünüyor, değil mi? Evet, SW izometrikteyim. Şu dış yüzeylerden biri. Ve şeklim şu an tamam. Dünya koordinat sistemine döndüm. Izgaramı da açabilirim isterseniz. Evet, şöyle isterseniz bir de bir etrafından bakalım. Evet, şeklim şöyle olmuş arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi aslında 3 boyutlu ölçüm bu değil. Yani 3 görünüşü çıkarıp şey yapmamız gerekiyor. Onu da bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.